Kıymetli tokatlı hemşerilerim, geçen de biliyorsunuz paylaştım. Şimdi detayları vermek için özellikle sizle bir araya geldik. Biliyorsunuz tok büslerimiz artık hizmete başlayacak. Malum devlet demir ile yapmış olduğumuz bir sözleşme neticesinde yüksek hızlı tren hattı Yıldız eline geliyor. İstanbul, Ankara, Ankara, Sivas yani Sivas Yıldızeli, Ankara Yıldızeli yüksek hızlı tren sefer hatları başladı. Biz de Tokat Belediyesi olarak siz kıymetli hemşerilerime güzel bir hizmet olması bakımından Tokbüsleri devreye sokuyoruz. Yani Yıldız Elinden Tokat'a, Tokat'tan da Yıldız Eline Tokatlı hemşerilerimizi, Tokat'a gelmek isteyenleri ulaştıracağız. Bu hizmet Devlet Demiryolları ile yapmış olduğumuz sözleşme neticesinde satılan biletlerde bizim tok büslerimizin de hizmet masrafları içerisinde olacak. Yani sizler yüksek hızlı tren biletlerinizi aldığınızda bizim bu hizmetimizde satın almış oluyorsunuz. Tokat merkezde 3 lokasyon belirledik. Bunlardan bir tanesi Hıdırlık Sosyal Tesisleri Önü, bir tanesi Çekenli, bir tanesi de Tokat Belediye'mizin önündeki otobüs durağı. Buralardan ilerleyen günlerde sizlere daha da detaylı hem sosyal medyadan hem basından hem de Tokat'ın birçok yerindeki billboardlardan kamuoyuyla saatleri, seferleri paylaşacağız. Yüksek hızlı tren hizmetinden dolayı Ulaştırma Bakanlığımıza, Devlet Demir Yolları Taşımacılık Hizmetleri Genel Müdürlüğümüze çok teşekkür ediyoruz. Şimdiden hayırlı ulos